Şey cidden ciddi ciddi ben de katılacağım ama o baştan alın.
İyi.
Yani ne konuşuyorsanız işte.
Konuşmaya başlamadık ki daha oğlum.
Tamam o zaman. Mami bir şey dedi ama. Sanji bir şey demedi de Mami bir şeyler dedi.
Evet.
Ne dedin lan?
Lan ne oldu?
Başarım aldım.
Tamam hani söyle, bir şeyler diyordun Mami, tekrar et onu.
Ha şey dedim ben. Iron Coin bizim şeyimiz olacak. Kuruşumuz olacak. Bir tık daha değersiz olan.
Sizce kuruşa gerek var mı?
Var.
Gerek var bence çünkü Gold Coin büyük miktarda satın alımlarda iyi iş yapar.
Tamam, ben yemek satarken iron kullanırım o zaman.
Küçük atılımlarda. Aynen, aynen. Mesela ben enerji satıyorum ya. Mesela 1 milyon RF sattım size. Pil şeklinde, tamam mı? Onu size mesela 5 gold coin'e sattım. Veya 3 gold coin'e.
Ya benim de bir fikrim var. Bence mesela insanlar şey hesaplıyor, ekmek 10 lira, ona göre hesaplıyorlar diğer şeyleri falan. Böyle temel bir şey yapalım. Mesela benim bir domatesim bir demir olsun bence.
Oğlum o zaman çok para ödemeyiz mi?
Oo.
O kadar para basabileceğimi sanmıyorum ben.
Evet.
Hmm,
O zaman demirden daha ucuz bir şey de yapalım.
var mı?
Tamam. O copper yaparız o zaman. Copper daha fazla var çünkü.
O daha iyi oğlum. Copper şey olsun, demir lira olsun.
Tamam şey şimdi. Copper'dan demire kaçla geçeceğiz? Kaç katı yani?
10 bence.
Demirden de altına 10 mu yani?
Hı hı.
Tamam. O zaman copper.
Copper kuruş olsun bence ya. Copper daha fazla çünkü doğada.
Tamam. Copper da basarız o zaman.
Bir de ya Batuş falan da gelse belediye başkanı seçerdik.
5, 10.
Çağırsam gelir belki o ya. Haber vermedim ya. O haberi yok şu an sizin modda olduğunuzdan.
Gel gel gel. Gelsin gelsin.
Tamam, çağırırım birazdan. Ya da siz yazın ona. Etiketleyin.
Semender özür dilerim.
Şimdi benim üzerimde 57 tane Iron Coin, 30 tane de Gold Coin var. 3'ü Mami'de.
Semender özür dilerim. <laughs> Base'ini bozdum biraz Semender.
Yok sıkıntı değil ya. Şimdi bu parayı nasıl bölüşeceğiz ya da bölüşecek miyiz?
Bence şey yapalım. Devlet hazinesi olsun.
Tamam.
Hazinenin %50'sini herkese dağıtalım.
Tamam.
Oha.
Sen para bas.
Tamamdır.
Sonra vergi verelim.
O zaman borcumuzu falan bir kitaba yazalım. Şunun şu borcu falan var diye.
Tamam ben bir kitap ayarlayayım o zaman hemen.
Hani ticaret yapmak için para ihtiyacımız var. Az para olmaz yani.
Ama şöyle bir şey var. Birisi parası bittiğinde nasıl geri para kazanacak devletten? Bence devletten kazan.
İş yapması lazım.
Hani o para herkes içerisinde dönecek mi yoksa neydi? Parası biten şey yapmadan, o diğer kişi almadan para kazanabilecek. Mesela
Belediye başkanı kim şimdi beyler? Belediye başkanı kim seçeceğiz?
Beyler konsey bitti mi şimdi?
Semender.
Beyler konsey bitti mi?
Yok yok, bitmedi.
Bitmedi.
Bence Semender.
En iyi herkes gitti yerinden.
Ben geri döneceğim. Şey mürekkep avlıyorum şu an. Mürekkep balığı.
Bence Semender olsun ya.
Ne?
Tacı Semender öyle.
Ne?
Taç.
Hayır. Ben sevenlere oyum kullanmıyorum abi.
Ben kullanıyorum.
Herkes yok bir de şu an. Herkesin oy kullanması lazım. Ve ben sevenlere oyumu vermek istemiyorum.
Herkes yok değil mi? Zaten 4 kişi oynuyoruz.
Kırmızı yatak kimin?
Bilmiyorum.
O kırmızı yatak benim.
<laughs>
<laughs> Öleceğini bilmiyordum.
Evet.
Efendim.
Bir tane daha yaşansın isterim.
<laughs> Hayır.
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 Atma.
<laughs>
Hayır, hayır. Bir şey diyeceğim. Az versene bir tane nasıl yapılıyor diye.
Hayır, hayır.
Ya hayır verme.
Adını söyle, adını söyle, adını söyle.
İlisme verme.
Tamam, adını söyle.
İlisme verme.
İlisime verme verme verme,
Hayır
Tam adını söyle.
sakın verme.
ismini de söylemeyin.
Oğlum craft'ına bakacağım lan nasıl yapılıyor diye.
İsmini de söylemeyin. Ya Craft da çok kolay. İlisim bile yapar onu bu arada.
Evet tamam.
Ben maden kazacağım.
<laughs>
Yapmayın beyler, yapmayın. Vallahi yapmayın ya.
Tamam tamam.
Ay.
Bence şey olsun.
Çünkü
Bir başkalarına yemek sat. Yani mesela ben yemek satacağım. Siz yemek almadınız, ben fakir kaldım. Ben devlete maden satayım, maden toplayıp. Onu da paraya çevirsin, o çevirdiği, yani çevirdiği madeni sus bir sus.
Aga devlet kim aga? Devlet kim? Devlet.
Semender olsun bence.
Senden niye devlet oluyor ya?
Çünkü para basıyor.
adam bilgilenmiyor bence. Bu olabilir.
Bak
Karşı çıkan var mı?
dediğim şu.
Ben okeyim.
Dediğim şey şu. Mesela birinin işi yok. Para da kazanamıyor. Gitsin mesela bir demir topladı. Ya da bir demir değil, iki demir topladı. Onu 6 coin'e çeviriyor belediye. Şeye 3 coin veriyor. Madeni verene.
Bence öyle bir şey olsun. Ya da 3 değil daha az olur. Fark etmiyor.
Olabilir. Para kazanma yöntemi de.
Hı hı.
Ona bir sınırlandırma getirmek lazım çünkü öbür türlü çok pahalı olur. Sen nereye gidiyorsun?
Ha bilmiyorum.
Oğlum bunlar konsey monsey yapmıyor ya. Böyle konsey gidiyorlar hemen ya.
La gelsenize şuraya.
Muhammed bir yere gitti, ben de gittim. Otomatik.
Bir dakika bir dakika.
Beyler konsey bitti mi artık ya?
Gitmedi. Belediye başkanı daha seçtik mi?
Yok. Şimdi
Seçmedik.
Bence sen seçersin.
meslekleri konuşak.
Tamam hadi belediye başkanı sensin hadi.
Meslekleri konuşak.
Sen de.
Meslekleri konuşak.
Ben yemek satacağım.
Tamam.
İlisim sen.
Ben teknisyen gibi bir şeyim zaten ve belediye başkanıyım ya.
He. Ben madenci ya. Ben madenci. Ben madenci.
İlisim sen de Galactic Craft'la uğraşabilirsin yani.
Madenci.
Sıfırdan başlayabilirsin.
Astronot olsun biz.
Astronotum.
Tamam o zaman pist falan yap sen o zaman. Böyle pist hazırla.
Tamam da tamam da ben nereden başlayacağım bilmiyorum tam. Sender
Sanji'ye para verip Sanji'ye de yaptırabilirsin.
Thaumcraft'ın wikisi var. Bir dakika.
Galactic Craft oğlum, Thaumcraft.
Pardon, Galactic Craft.
Sender bana unit yok grade 1 roket yap demişti ilk.
Evet, ilk onun recipe'ına bak. Oradan yola çık işte. Orada ne istiyorsa onu yap.
Aslında ben zaten o yüzden madene inmiştim. Onu yapabilmek için.
E yap.
Tamam bence yap o zaman. Petrol falan da topla.
Petrol topladım, Sender bana alma dedi abi.
Tamam.
Şu an alma. Bak ben şey yaptım.
Ben bilmiyorum bir tane
Fluid tank yaptım. İstiyorsan bir tane de sana yapayım. Petrol toplayabilirsin şu an.
Yap. Yap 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 yap. Alayım petrolü.
Tamam.
Çünkü madene ineceğim ben.
2 milyon RF'ymiş bu. 2 milyon. O empty. Damn.
Evet tamam, bunları hallettik de fiyatlandırmayı nasıl yapacağız?
Serbest piyasa. Ben serbestçiyim abi.
Bence öyle olmasın.
Serbest piyasa diyorum ben.
Bence
Fiyatlar değişir gibi ya.
birisi bir şey satacağını da gerçi zor olur ya herkes satmamak.
Serbest piyasa. Serbest piyasa.
Yok olmaz.
Niye olmaz abi?
Sonra Türkiye
Gerçi zaten belli olur bir dakika. Mesela biz belediyeye bir şey sattık ya. Mesela ben enerji sattım. Ben o enerji için biraz uğraştım falan filan. O sattığım enerjiden böyle 5-6 gold aldıysam gidip şey yaparım yani. Ona göre fiyat biçerim herhalde. Maliyet gibi bir şey oluyor yani.
İsim al.
Kafam karıştı ya.
Al Sanji, senin ihtiyacın var mı?
ne o?
Basic.
Belediye tank dağıtıyor.
Yok.
Kim? O zaman mami atayım al.
Mami'ye mi gitti o?
Hayır.
<laughs>
İyisin oldu.
Ben kullanacağım onları.
Tamam iyi. İlk iki tank da sende dursun.
Bunları çantaya takamıyorum değil mi? Yanlarına.
Çantaya takamıyorsun ha.
Ve
Lan ne oldu?
benim şey şöyle olacak. Fiyatlandırma. Bir doyuran şeyler bir şey olacak. Copper olacak. Hani iki doyuran iki copper, üç doyuran üç copper.
Fazla olacak.
O tarz düşünün.
Tamam, serbest piyasa yapalım beyler. Herkes gibi.
Ama serbest piyasa yapmayalım ya.
Niye? Sen devletçi misin?
Çok dengesiz olur.
Ha, sen devletçisin, anladım ben.
Aha.
Bence bitti ya şey.
Konsey bitti mi beyler? Bence bitti.
Hı.
Konsey gitti.
Tamamdır.
Dağılın.
Konsey
Lan durun, hediyelerinizi verme.
beyler
Ha?
Gerçi Mami'ye vermedim bir tek.
beyler konsey bittiyse ben de şey kaydı kapatayım o zaman.
Mami.